Herkese merhabalar. Bu kısa eğitim videomuzda asılan adam mum çubuğunun arkasındaki psikolojiyi öğreneceğiz ve işlemlerimizde nasıl kullanabileceğimizi anlayacağız. Öncelikle asılan adamın kriterlerinden başlayalım. Asılan adam bir yükseliş dalgasının sonunda bir direnç bölgesinde oluşmalı. Alt gölgesi gövdesinin en az iki katı olmalı. Bunlara ek olarak eğer ki mumun kapanış fiyatı bir önceki mumun altında olursa tutarlılık oranının arttığı bilinmektedir. Sol taraftaki grafiğimizde örnek bir asılan adam mumunu görebilirsiniz. Peki arkasındaki psikoloji nedir? Bir yükseliş trendinin sonunda kritik bir direnç bölgesinde oluşursa olası bir trend değişimi sinyalidir. Eğer düşüş trendinin ortasında yukarı yönlü bir çekilmenin sonunda görülürse bu devam mumu olarak nitelendirilir. Asılan adam mumu kritik bir direnç bölgesinde oluştuğunda direnç onayı sayılabilir. Eğer ki sağ tarafta gördüğümüz asılan adam mumu bir düşüş trendinin sonunda destek bölgesinde görülürse asılan adam yerine çekiç mumu olarak değerlendirilir ve trend değişimi sinyalidir. Bu kritik bir nokta. Bu ikisini karıştırmamak gerekmektedir. Grafiklerimize bir bakalım. Şu anda sterlin dolar 4 saatlik grafiklerine bakmaktayız ve birinci örneğimiz 6 Nisan 2021 tarihinde oluşmuştur. Gördüğümüz gibi fiyat bir süredir yükseliş trendindeymiş ancak kritik bir direnç bölgesine ulaştığında az önce öğrendiğimiz asılan adam mum formasyonu oluşmaktadır. Gördüğünüz gibi bu sinyalden sonra fiyat bir anda yön değiştirmektedir ve kısa vadede aşağı yönlü güçlü bir düşüş trendine geçmektedir. Fiyat hareketine devam ettiğimizde tekrardan fiyat bir süre yukarı yönlü ivmesine devam etmiş, kısa vadede bir konsolidasyona girmiş ve en son tekrardan güçlü bir yükseliş trendine başlamıştır. Bu noktada gördüğümüz gibi fiyat taralı bölgede, yani kritik bir direnç bölgesinde tekrardan arka arkaya 3 kere asılan adam mum çubuğunu oluşturmuştur ve 3. oluşumdan sonra tekrardan güçlü bir geri çekilme kaydedilmiştir. Gördüğümüz gibi çekiç mumu kısa vadeli geri çekilmelerinde sinyalini oluşturabilmektedir. Aynı şekilde başka bir örneğimizde şu noktada göreceğimiz mum çubuğu fark ettiysek aynı diğerleri gibi asılan adama benzemektedir. Ancak bu noktada bir destek bölgesinde oluştuğu için bu bir asılan adam değil, bir çekiç mumu olarak nitelendirilmektedir. Dolayısıyla çekiç mumları bir yükseliş trendinde bu şekilde trendin ortasında görüldüğünde bir devam mumu olarak nitelendirilmektedir. Ve aynı şekilde örneğimizde de güncel trend çekiç mumundan sonra devam etmiştir. Ta ki bir sonraki direnç bölgesinde başka bir asılan adam mumu oluşana kadar. Gördüğümüz gibi bu noktada tekrardan fiyat direnç bölgesine ulaşmış ve asılan adam mumu oluşturmuş ve sonrasında tekrardan geri çekilerek konsolidasyon periyoduna başlamıştır. Hala da aynı konsolidasyon bölgesinde yatay seyrine devam etmektedir. İşte gördüğümüz gibi asılan adam mumları kritik bir direnç bölgesinde görüldüğünde, özellikle de 4 saat veya üzeri yüksek zaman diliminde görüldüğünde önemli bir trend değişimi sinyali olarak değerlendirilmektedir. Siz de asılan adam mumlarını bu şekilde analiz sürecinize dahil ederek tutarlılık oranınızı yükseltebilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa bize her zaman AMarkets iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Kazançlı günler dileriz.